Emperyalistlere maşa olan Yunanistan'ın büyük ihtiraslarla çıktığı Anadolu seferindeki yenilgisindeki kayıplara ilişkin bilgileri derlediğimizde görüyoruz ki ortadaki kayıp hiç de öyle azımsanacak gibi değil. Hem Türk hem de Yunan kaynaklarını kullanarak Anadolu Harekatı'ndaki Yunan kayıplarına ilişkin bir liste yapmaya çalışınca ortaya çok detaylı bir tablo çıktı. Şimdi bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos ayına gidiyoruz. Büyük Taarruz günleri. Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz. Yunanistan'ın Anadolu seferinde uğradığı zarara ilişkin yapılan değerlendirmelerde iki tarafın kaynakları da ortaya konduğunda Yunan tarafının verdiği büyük kayıplar ortaya çıkıyor. Son ana kadar gizli tutulması başarılan Türk taarruzu baskın şeklinde yirmi altı Ağustos sabahı başlar ve yirmi yedi Ağustos öğle üzeri Yunanların bir yıldır tahkim ettikleri Afyon güneyindeki cephe yarılır. Bu tek darbeyle iki yüz yirmi beş bin kişilik Yunan ordusu dört parçaya bölünür. bir. Dövüşerek eriye eriye İzmir'e doğru geri çekilen General Frangu grubu. iki. Dumlupınar'a doğru birlikte çekilen Yunan bir ve ikinci kolorduları. üç. Güneyi boş kalınca Bandırma ve Erdek'e çekilmeye başlayan Yunan üçüncü kolordusu. dört. Bu üç asıl grup dışında kalan on beşinci Yunan tümeni ile cephe gerisinde bulunan bazı bağımsız alaylar. Bu grup ve birliklerin bir bölümü esir edilmiş, hepsi ağır kayıplar vermişlerdir. Yunan ordusunun kalıntıları Çeşme, Dikili ve Erdek'ten Yunan adalarına ve Doğu Trakya'ya yani Tekirdağ'a kaçacaklardır. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki akşamı Anadolu'da bir tek silahlı Yunan askeri kalmaz. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmideki büyük taarruzun ardından Yunan ordularının geriye çekilişi sırasında şöyle seslenir.
Hacı Anesti, gel de ordularını kurtar.
Halbuki teftiş için gittiği Afyon'dan İzmir'e dönüşünde bütün cepheyi gezdim, Mustafa Kemal adında bir kumandana rastlamadım diye kibirlenen bu general bırakın ordularını, kendisini dahi kurtaramayacaktır. Bütün Yunan kaynaklarının Küçük Asya felaketi, Mikroasyatiki katastrofi diye andıkları bu çok ağır yenilgi üzerine Yunanistan'da ihtilal olur, Kral Konstantin tahtını terk eder. yirmi sekiz Kasım'da da eski Başbakan Gunaris, eski bakanlar Theodakis, Baltacis, Stratos, Protopapadakis ile eski Başkomutan Hacı Anesti kurşuna dizilirler. Bu konudaki videomuzun linkini üst köşede göreceksiniz. iki yüz yirmi beş bin kişilik Yunan ordusuyla Rum milisler Rum, Ermeni çetelerinin temizlenmesi sadece yirmi dört gün sürmüştür. Yunan ordusunun çekilişi de ondan sonrası da Yunanlar ve onları izleyen Anadolu Rumları bakımından tam bir karmaşadır. Bu yüzdendir ki uzun zaman Yunan kaynaklarında kayıplarla ilgili ciddi ve ayrıntılı bilgiler yer almamıştır. Yunan General Fesopoulos şöyle yazıyor: Ordu dağılıyor ve tavşanlar gibi kovalanıyor. Yunan askeri inek gibi teslim oluyor. Spiridonos da özet olarak şöyle diyor: Yunan ordusu bir hafta içinde o hale geldi ki Türkler Yunanlarla alay ediyor ve telsizle yayınladıkları çağrılarla şöyle sesleniyorlardı: Nereye gidiyorsunuz? Tarihinizi düşünün. Durun da biraz savaşalım. Birinci ve ikinci Yunan kolorduları Dumlupınar'a doğru üç günde çekilebilmişlerdir. Bu çekilişin son iki günüyle ilgili ayrıntılar incelenirse bu kolordu birliklerinin Dumlupınar'a varmadan önce ne kadar yıpranıp eridikleri daha kolay anlaşılır. Yunan ordusunun o zamanki ikinci Kurmay Başkanı Albay Mihal Passara'nın kitabından ilk iki güne ilişkin bazı parçalar şöyle. Düşman topçusu isabetli ve mütemadi ateşiyle birlikleri parçalıyordu. Cepheden orduya gelen kayıplarla ilgili sayılar hakikatten çok uzaktı. Yalnız otuz beşinci alayın bir taburu bir buçuk saat içinde yirmi bir subaydan on yedisini ve yedi yüz askerden yarısını kaybetmişti. on üçüncü Tümen'in ikinci alayı ile on ikinci Tümen'in kırk altıncı alayı savaş dışı olmuş ve dağılmıştı. dördüncü Tümen'in sağ kanadı mahvedildi. Muazzam zayiat, panik ve telaş, düzensiz bir şekilde geri çekilmeler başladı. Çekilme emirlerini birliklerin mahvolmaları takip etti. Bu feci mağlubiyet bütün birliklere sirayet etti. Bazı birlikler düşman kasırgasının dalgalarına ümitsizce karşı koyarak düşman topçusunun cehennemi ateşi içinde mahvoldular. seksen dört uzun menzilli top tamamen mahvoldu. yirmi sekiz Ağustos sabahı yirmi üçüncü Türk Tümeni'nin baskınına uğrayan Yunan dördüncü Tümeni bütünüyle dağılır. General Stratigos. Ortaya çıkan yiyecek ve cephane yokluğu büyük felaketlere yol açmıştı. Dört gün süren korkunç ve ümitsiz bir mücadele içinde bocaladıktan sonra geri çekilen birlikler esir olmuş, birliklerinden ayrı düşen erler şuraya buraya dağılmış, ordu komutanı da Murat Dağı'nın güneyinde teslim olmak zorunda kalmıştı. Kanelopoulos, Frangu grubunun sonunu şöyle anlatıyor. on iki bin piyade, bin süvari. Oysa bu grup on gün önce yüz bine yakın piyadeden kuruluydu. Frangu grubu artık asker olmaktan çıkmış bir takım perişan insan kümeleri. İzmir'e doğru kaçan bir sürüdür. otuz Ağustos Başkomutan Meydan Savaşı Yunanlar için tam bir felaket olmuştur. General Trikupis diyor ki, Bugünkü muharebe askerlerimiz tarafından ordumuzun maruz kaldığı büyük kayba işaret olarak Ölüm Geçidi adıyla anılmaktadır. Ordu ve birinci Kolordu Komutanı General Trikupis, ikinci Kolordu Komutanı General Digenis, dördüncü Tümen Komutanı General Dimaras, on birinci Tümen Komutanı General Kladas, on ikinci Tümen Komutanı Albay Kalidopoulos, on üçüncü Tümen Komutanı Albay Kaybalis, bir ve ikinci Kolordu'nun kurmay başkanları esirler arasındadır. Türk ordusu kuş uçuşu üç yüz kilometrelik bir mesafeyi üstelik dövüşerek on dört binde almıştır. Bu hızlı Türk takibi ve Yunan kaçışı içinde Yunan kayıplarının tam olarak saptanamamış olmasını da doğal karşılamak gerekir. Turgut Özakman genel Yunan kaybını bazı verilerden hareket ederek ve karşılaştırmalı tablo çıkararak şöyle hesaplamıştır. Savaş başladığı zaman Anadolu'daki Yunan ordusu kuvveti tam olarak iki yüz yirmi dört bin altı yüz yirmi üç kişiydi. Türk ve Yunan kaynaklarına göre kurtulanların sayısı ise şöyledir. dokuz Eylül'e kadar İzmir'den kaçanlar yirmi otuz bin kişi. Urla ve Çeşme'den gemilerle kaçabilenler on beş bin kişi. Dikili'den kaçan bağımsız tümen yedi bin beş yüz kişi. Gemlik, Bandırma ve Erdek'ten kaçabilenler altmış bin kişi. Türklere göre kurtulabilen Yunan askeri sayısı altmış yedi bin beş yüz ile yetmiş yedi bin beş yüz kişi arasındadır. Ama biz şişirme olmakla birlikte Yunan askeri tarihinin verdiği sayıyı doğru kabul edelim. seksen iki bin beş yüz kişi. Anadolu'daki Yunan ordusu yirmi altı Ağustos günü on üç tümen ve üç tümen değerinde dokuz bağımsız alaydı. Yunanlar kurtulan asker ve malzeme ile sadece dört tümen kurabilmişlerdir. Toplam iki yüz yirmi beş bin eksi seksen iki bin beş yüz. yirmi bin sekiz yüz yirmi altısını sağlam ya da yaralı esirler oluşturmaktadır. Geriye yüz yirmi bir bin beş yüz kişi kalıyor. Bu yüz yirmi bir bin beş yüz kişi Yunanların yirmi altı Ağustos on sekiz Eylül arasında Anadolu topraklarında bıraktıkları en az ölü sayısıdır. Bu sayı Türk ordusunun hesabı dikkate alınırsa daha da fazladır ve yüz altmış bin kişidir. Büyük taarruzdan öncekilerle birlikte Yunanların Anadolu macerasında toplam iki yüz bin civarında kayıp verdikleri anlaşılıyor. Yunanlar bu savaşa dört yüz elli topla girmişlerdi. dört yüz elli topun üç yüz altmış beşini Türklere ganimet olarak bıraktılar. Yunan ordusu canlı varlığının yarıdan çok fazlasını, silah ve araçlarının ise çok büyük bir bölümünü Anadolu'da bırakmıştır. Akıl sağlığını Mustafa Kemal Atatürk'le bozmuş kimi yazarların aksini ispat için kıvrandıklarına bakmayın. Büyük taarruz Türkler için öyle büyük zaferdir ki bu savaşın sonucu Yunanlar için çok büyük bir yenilgi, tam bir felaket olmuştur.
Milli mücadelenin çeşitli evrelerini ele aldığımız video serimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz.